Özgüller Peruk Akademi'den merhabalar. Ben Bay Mevlüt Özgüller. Evet, bugün çok güzel bir örgülü saç yaptık. Siz de Kahramanmaraş'ta bu ve buna benzer örgülü saçlar yaptırmak istiyorsanız adresiniz Bay Mevlüt Özgüller olsun. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim.
Memnun kaldınız mı hizmetimizden, buradan, bizlerden?
Yani çok memnun kaldım. Tırnaklarım, saçlarım, her şey çok güzel.
Evet, tırnakları da gösterelim bu arada.
Bu kadar iyi beklemiyordum bu arada. Şöyle. <laughs>
Evet, bu kadar beklemiyordum dediniz.
Evet, gerçekten beklemiyordum.
Memnun kaldınız.
Bir ön yargıyla geldim. Şehrin isminden kaynaklı olarak birazcık da.
Kahramanmaraş.
Çok yaygın değil o yüzden.
Evet.
Ama İstanbul'da bile böyle kaliteli yer görmedim.
Evet. Daha ne diyelim? Çıkın çıkın gelin.
Hadi bakalım. <laughs> Evet, yarın da kirpik yapacağız.
Yarın kirpik de takacağım.